Hisselerimi Cemile'ye devredeceğim. Onu kurtaracağım.
Bu halde nasıl gideceksin? İyi değilsin.
Bırak beni, gideceğim ben.
Tamam. Seni yalnız gönderemem. Birlikte gidelim.
Lüzum yok.
Tamam. Hisselerini Cemile'ye devredeceksen devret. Ama seni yalnız gönderemem. İyi değilsin. Hadi. Üzerini değiştir. Ben burada bekliyorum.
Bu yol notere giden yol değil.
Sabırlı ol hayatım. Sabırlı ol. Hadi gel.
Notere gidecektik.
Selma gelir misin lütfen? Çekinecek bir şey yok. Gel.
Niye geldik bu köşke? Götür beni buradan.
Selma lütfen sakin olur musun? Gel.
Geri dönmek istiyorum ben. Oraya gitmek istemiyorum.
Selma lütfen. Lütfen. Gel.
Gitmek istemiyorum.
Lütfen gelir misin?
Geri dönmek istiyorum. Geri dönmek istiyorum. Bırak, bırak, bırak.
Selma, Selma neden böyle yapıyorsun? Ha? Neden böyle yapıyorsun? Ne var yani? Niye huysuzluk çıkarıyorsun?
Bırak beni! Geri dönmek istiyorum ben dedim.
Yardım edin!
Bırak!
Selma Hanım fenalaştı yine. Yardım edin!
Bırak! Bırak beni!
Yardım edin!
Ya bırak beni!
Yardım edin!
Bırak!
Yardım edin, Selma Hanım fenalaştı.
Bıraksana beni!
Yardım edin, köşeye götürelim.
Bırak beni! Bırak!
Hadi.
Bırak!
Hastalandı yine.
Gitmek istemiyorum.
Gel hayatım.
İstemiyorum! Bırakın beni! Bırakın beni!
Durumu iyi değil. Bir süre burada kalsın. İyileşene kadar gözden uzak tutalım. Eskisi gibi kaçmaya kalkarsa izin vermeyin sakın.
Peki Kenan Bey. Vah Selma Hanım vah. İyileşti diye ne kadar sevinmiştik.
Sebebini bilmiyorum ama devamlı bu bebeği istiyor. Hep yanında, kucağında. Sanki hakiki bebek. Günaydın hayatım.
Neler oluyor? Niye buradayım ben? Beni buraya niye getirdi?
Sakin ol. Sakin ol lütfen. Sakin. Sakin ol.
Sakinim ben, sakinim. Bana normal değilmişim gibi muamele etme. Korkutuyorsun beni.
Selma nereye gidiyorsun? Selma.
Bırak beni!
Sakin ol, gel.
Bırak beni!
Gel buraya, sakin ol.
Bırak beni, bırak gideceğim ben, bırak beni!
Sakin ol. Sakin ol, gel.
Bırak beni, bırak! Bırak! Bırak!
Selma Hanım.
Doktor bey, anlattığım gibi devamlı kaçmaya çalışıyor.
Bırak! Bırak beni, bırak!
Selma Hanım. Beni hatırladınız mı Selma Hanım?
Faruk Bey.
Güzel.
Ah, Faruk Bey, yardım edin bana. Buradan gitmem lazım. İyiyim ben, bakın hiçbir şeyim yok benim.
Tamam. Tamam, sakin ol.
Ya bana sakin olun deyip durmayın artık. Sakinim ben. Buradan gitmek istiyorum.
Sakinim ben. Sakinim. Notere gitmek istiyorum. Hisselerimi Cemile'ye devredeceğim. Siz noter çağırın. Yoruldum ben. Yatacağım. Siz noter çağırın. Yoruldum ben.
Selma Hanım ne kadar zamandan beri bu durumda?
2 haftadır böyle. Durumu kötü. Gittikçe vaziyet kötüleşiyor. Ne yapacağımı bilemedim.
Bazı hastalıklarda geriye dönüşler yaşanabiliyor ne yazık ki.
Doktor, durum vahim. Nasıl anlatayım bilmem ki. Noteri çağırmak istiyor. Bütün mal varlığını akrabası olmayan birine devredecek. Normal değil ki bu.
Şu anda sıhhatli düşünmüyor olabilir.
Ya noteri çağırıp hisselerini devrederse, bu çılgınlığı yaparsa, neticede büyük bir servetin idaresi söz konusu. Siz bana yardımcı olun. Ben Selma Hanım'ın vesayetini alayım. Böylece telafisi mümkün olmayan bir hatayı da engellemiş oluruz.
Ama Selma Hanım iyileşebilir. Vesayeti almak için erken. Acele etmeyelim. Önce tedaviye bir başlayalım. Durum ne gösterecek? Sonra görüşürüz.
İyi.
Ben müsaadenizi rica edeyim.
Güle güle efendim.
Sağ olun. Buraya bakın.
Buyurun efendim.
Doktor Bey, Selma Hanım'ın bu ilaçlardan sabah akşam birer tane almasını istedi.
Tamam efendim, biz veririz kendisine.
Daha da ağırlaşman lazım hayatım. Ne yapalım? Doktoru etkileyemedim.
Peki Selma Hanım ne zaman gelir? Öyle mi? Peki tamam.
Selma'yı aradım. Geçen gün aradığında ses çok kötü geliyordu. Merak ettim ama evde değilmiş. Karcı Köşkü'ne gitmiş. Niye gitti ki oraya? İyi misin?
İyiyim. Siz ne yapıyorsunuz?
İlik açıyoruz, düğme dikiyoruz.
Ben de yapayım.
Yorulma sen.
Bırak yoruluversin, ne olacak ki? Hadi bakayım. Al bunları. Bak şurada işaretler var. Oradan da iğne ipliği al, düğme dik sen de. Hadi bakayım.
Tamam.
Çalışmanın yorgunluğu insanı ferahlatır. Boş boş oturmak insanı aklını yorar. O daha fena.
Oluyor mu?
Bakayım. Oluyor elbet. Aferin sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.